<clears throat> Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizinle ne mi yapıyoruz? Minecraft Skyblock oynuyoruz. Yani gördüğünüz gibi şöyle bir alanımız var. Şöyle güzel sandık veriyor. Zaten vermesi de lazım. Şöyle ne var bunlara? Spa canavar işte boş ver onun orasını, alfabeme tüküreyim. Şöyle böyle bir şekilde canlandırabiliriz. Güzel. Bunlara şöyle koyalım. Tas farmı yapmamız için de bize su ile lav vermiş. Güzel. Şunları alalım şöyle. Tarım yapmamız için meseleler de vermiş. Bir tek su buzu anlamadım. Şöyle o zaman nereye yapalım? Şimdi yapacağız ama ağaçtan uzak olmalı. Bir saniye. Arkadaşlar yaratıcı modunda direkt başlatmış beni. Bir saniye su yaratıcı modunu kapatalım. Bu arada arkadaşlar kesinlikle ben açmadım. Gördüğünüz gibi direkt kişisel oyun modu zaten yaratıcı. Yani çünkü yani yaratıcı olarak başlatıyordu. Kapatmayı unuttum oradan direkt başlatmadan önce. Yani ağaçtan uzak yaparsak ağacın yanmasını engelleriz. Su kadar yeter mi çok bilmiyorum ama o zaman şöyle mi yapsak? Bence şuraya yapalım. Şöyle şuraya kazıyorum. Şöyle ağacı da kıracağız. Şöyle alalım şu toprakları. Bir saniye, nasıl yapılıyordu? İki su bir lavdı. Şöyle şurayı kapatalım. Şurayı delelim. Şimdi suyumuzu koyalım. Olması lazım. Ben niye yanıyorum? Bir saniye suya gir. Gir. Toprak yanıyor mu? Yanıyor mu? Sonrası dur öleceğiz. Öleceğiz. Öldü öldü ya. Bir bu eksik olsun, yapacak bir şey yok. Olması lazım. Lan heh. Tamam oldu, güzel güzel. Şöyle sandıklara bazı şeyler koyalım. Ne olur ne olmaz kovamız dursun. Şimdi biraz gerisine odaklanalım. Alanımızı büyütmek için tas kullanırız. Mantıklı. Toprak lazım olacak mesela tarım için. Bunu nasıl yaparız? Bu alanı böyle yaparım. İlerlere tas dizerim, böyle şeyleri de oraya koyarım. Veya altlar bayağı bir alta kadar gittiğini düşünürsek altları da alabiliriz. Üstte bir iki blok bırakırız. Yani daha mantıklı.
İlk önce şöyle gelelim. Kazma yapacağım bir tek çünkü yani direkt zaten tas toplayacağız ya. Şöyle ya mükemmel gidiyoruz. Şimdi diyorum ki böyle yaptık. Tas gelişimimizi yapalım, ondan sonra konuşuruz geri kal. Bak sen de yanma da zaten spawnerimiz var. Onlara biraz ileriki zamanlara acıkıyoruz. Onları da düşüneceğiz. Şöyle gelelim. Bir tane kazma yapacağım. Kıralım güzel. Taslarımı ver. Dur la. Niye vermedi bana bunu? Ver onu. Alta doğru bir şey yapabiliriz. Onu da ya. Yanıyor, direkt ateşe gidiyor. Ya, veya alta düşüyor. Şöyle gel bakalım. Şöyle bir saniye. Dur. Şimdi şu biraz daha toplayalım. Tabi alabilirsek. Yani bir tane daha farklısı vardı bunun ya. Ateşe gitmiyordu da. Direkt alttan kazayım, nasıl fikir? Bir saniye yalnız. Sudan kazması da zordu ya. Ben biraz gelişeyim, ondan sonra da. Arkadaşlar bir tane daha alalım yeter. Şimdi ilk önce biraz ağaç falan dikmem gerek. Tamam, 10 tane yaptık. Şöyle gelelim. Ne? Bir tane balta yapalım. Bir tane de kazma yapalım. Şimdi ne yapacağız? Tarım mı yapalım yoksa ağaç mı dikelim? Şimdi. Veya yani bence ilk önce ağaç dikelim. Çünkü tarım için bazı şeyler. Bence tarıma biraz daha gelişmemiz lazım. Şimdi su sıkıntı var. Burada biz sadece tasla mı gelişebileceğiz yani, değil mi? Baksana hiçbir yerde belki altlarda elmas veya başka sandık vardır, bilemem. Var mı bilmiyorum. Belki var. Ama bizim gelişmemiz lazım olacak. Yani sadece hep tasla mı devam edeceğiz yani? Yani belki toprağın altına doğru bakabilirim. Çünkü böyle bırakacaklarını düşünmüyorum. Belki bir sandık vardı. Gizlemişlerdi diye. Şey vermiş mi bana tohum? Güzel. Şöyle ateşten uzak dikelim de. Şuraya şöyle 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 dikelim. Şimdi Olana kadar da spawnerlere yapalım diyeceğim. De şey yapalım. Yani bir çit filan lazım. O yüzden şu an ben bir kasılayım. Şöyle bir tane ağacı şey yaptım. Birazdan taş kasacağız. Kasacağım. Bence iyi gidiyoruz ya da sadece yani kafama takılan su yani. Hep böyle taşla mı kasılacağız yani? O var yani. Sadece yani demir, elmas gibi şeyler yapamayacağız mı? Acaba sadece tas mı geliyor bundan? Belki elmas, altın, demir gelir mi yani? Ona göre özel bir mod falan yapmışlar diye. Arkadaşlar o zaman ben biraz taş kasacağım. Bir de şunu ayarlamam lazım. O zaman kasılalım. Arkadaşlar şu an aksam oluyor ama aklıma takılan bir soru var. Acaba burada canavar doğar mı? Yani tabii canavar falan doğmadığı sürece çok böyle demir tarzı elmas eşyalara ihtiyacımız olmayabilir ama şimdi yani canavarlar zor. Şöyle bir tane daha topladık mı bir 64'lüğümüz oldu arkadaşlar. Güzel. Şu ağaçlar düşmüşken şöyle dikelim. Bir 64'lüğümüz oldu. Nasıl yapsak? Şöyle mi yapalım yoksa direkt böyle mi? Bence böyle yapalım. Hem burası da güzel kaplanmış olur. İyi olabilir ya. Tabii nasıl yapsak bilemedim de. Bence burayı bir büyütelim. Şimdilik yani. Ama yani sadece oyunda yani elmas gibi tas yani nasıl desem elmas, demir yok yapamayacak mıyız yani bir yerden? Onu anlamadım ya. Ya bayağıdır acıkmıyorum. Onu da anlamadım da koşmadığım içindir. <clears throat> Şöyle devam. Bence buraya yeter herhalde. Şöyle devam. Gel gel bakalım. Şimdi şuraya yaptık. Mükemmel gidiyoruz abi. Böyle relax. Şimdi buraya bence artacak tas. Su koyunu kessem mi? Gel la buraya koy. Gel. Gel. Bana bak. Atlama lan, dur, şaka yapıyorum. Şimdi ölecek. Şimdi burası oldu. Şöyle bir tas uzatalım.
Yani bunu yaptıktan sonra ne yapalım? Şey diyorum. Odunlar yani ağaçlar büyümüş olacağını düşünerek yani buraya da çit falan yaparız. İnek farmı falan da. Ama şimdi sadece et falan kasabiliyoruz ve inekten süt falan almamız için de kovaya ihtiyacımız olacak. Kova için de demire ihtiyacımız var. Ya bence altlarda bir yerde veya yani yakınlarda diyeceğim. Bence altlarda bir yerde sandık var. Ara bir baksak mı? Bilemedim de ya. Yani burayı da dağıtmak istemem. Yani bence yoktur ama yani demir falan nasıl yapacağız onu bilemiyorum. Şimdi bence ağaçlarımızın biraz büyümesini bekleyelim. Yakın oldukları için büyümüyordu. Şöyle bazılarını uzağa yapalım. Yine hala yakın oldu ama bir şey olmaz. Yani nasıl desem, yapacak ışık bak ölecek ya. Şimdi biraz o zaman kaç tane? 4 tane odunumuz var. O zaman yettiği kadar. Arkadaşlar süt için kova lazım diyordum ya. La zaten kovamız var ya. Ne uğraşıyoruz ya. Var ya unutmuşum yani. Biraz su ağaçlarımız büyüse iyi olacak. Hem bir kere şundan kullanayım. Sen gel bak. Bir kere dedik bayağı bir harcattım aslında. Şöyle bir saniye odunu alalım. Bu kadar mı odun veriyorsun ya? Olsun arkadaşlar. Şimdi ne yapsam? Dur. Gelelim bunu da yapalım. Şimdi düşünüyorum ki şöyle şunlardan güzel bir çit falan mesela yapalım. 6 tane olamaz çünkü çubuk yapmışız. Tamam biraz da çubuk yapalım. Kaç tane oluyor? Bir ne oldu? 21. Dur azaldı ya. Odun bitmiş neredeyse. Tamam. Bir tane de şey yapalım. Bir saniye. Bir tane odun ve lazım. Hadi be biraz odun. Odun, odun, odun. Bir ağaç büyüse üstte müste yanlarda yok mu ya? Yokmuş. Olsun. Ya diyorum ki su çitleri yaparız da kapıya ihtiyacımız var. Kapı içinde oduna ihtiyacımız var. Çok fazla çubuk yapmışsın. O zaman ben bir ağaçları bekleyeyim, öyle devam. Şöyle gelelim. Biraz şey alttaki şeyden kullandım. Olsun arkadaşlar. Kullanmayacağız da ne yapacağız ya?
Odun aldık. Güzel, tamam, zaten şeyler dökülür onlar. Şöyle gelelim. Tamam, kapımı ver bana. Tamam, hadi su çitlerimizi de yapak. Yetmeyecek mi ya? Biraz büyük mü yaptık? Olsun olsun. Sıkıntı yok, yaparız yine. Ver onu bana, güzel. Yeter mi? Bence küçük oluyor ya. Şöyle yapsak daha iyi. Olsun ya, odunumuz var. Sıkıntı yok. Yaparız. Hemen şöyle yapalım. Biraz daha. <clears throat> Sonra spawnerleri çalıştırak. Hepsini buraya koyabilirim yani direkt. Zaten ne gerek var daha fazladan yapmaya. Şöyle kapımızı da yaptık. Tamam, şimdi gelelim bunlara. İnşallah yanlışlıkla koymayız yani. Şöyle gel. Şunu koyuyorum buraya, buraya. Şöyle gelelim. Güzel. Bana et ile şey veriyor mu? Bir saniye. Bir kere doğusu. Yani yana filan gidiyorsa sıkıntı yani. Öbürlerine biraz daha öne filan alalım. La hadi. La gelsene. Şöyle bakmaya çalışıyorum. Aha. La uzağa gidiyorlar ya. Bir saniye, şunları gitmiyor değil mi komple gidiyorsa? Hayır lan. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar az önce küçük bir hilecilik yapmış olabilirim ama ya bir hata yaptım, olsun ya. Bu inekler ne olacak? Sonra alta doğru bir lav koyabiliriz. Yani ölürler, direkt alta doğru gideceğim de ya gerek. Şöyle bunu buraya. Şunu söyle söyle söyle. Tamam, şimdi sen şöyle gel. Şimdi şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle. Dışarı çıkanları direkt öldürürüm arkadaşlar. Sıkıntı yok. La çıkmayın.
Vallahi öldürürüm. Yapacak bir şey yok. Çok yer kaplıyorlar. Arkadaşlar aklıma şey geldi. Zırh falan yapalım yani derilerden. Güzel ya, deri falan toplarız. İyi. Bir zırh da çok şey olmaz da. Tabii zombi falan gelmedi. Yine de böyle yaparım belki birazdan. Hatta şimdi yapalım şöyle. Şimdi hedefimiz ne? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Şimdi ne yapacağız? Şimdi ağaç falan tamam. Çiftlik falan tamam. Tas var mı? Tamam. Şimdi başka çiftlik. Tarım kaldı. Da biraz alanı büyüteceğim. Ben biraz tas toplayacağım. Ya da arkadaşlar şey diyorum. Tarımı bir dahaki bölüm yaparız. Çünkü bu bölüm bayağı bir geliştik. Yani bir dahaki bölüm gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Gelirse yaparım. Çünkü baksanıza tas var mı işte tarım işte nasıl desem çiftçilik, ağaç falan. İşte yaptığımızı düşünüyorum. Bir dahaki bölümde de herhalde alanımızı büyütürüz. Ve bazı şeyleri daha da geliştiririz diye düşünüyorum. Tabii bir dahaki bölüm çekersem o zaman arkadaşlar bu kadar yeterli. O zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.